K H K ile hakimlikten ihraç edilen vatandaş, yurt dışındaki ablasının bayram için kendisine gönderdiği parayı bankadan alamadı. Banka memurunun kimlik numaranı sakıncalı olduğu için parayı veremiyoruz. Sistem buna izin vermiyor dediğini duyuran K H K'lı hakim, OHAL döneminde alınan fiili tedbirler devam ediyor. Bir hukuk devletinde her şey kanunla belirlenir. Meşru dairede tüm mücadelemi sürdüreceğim. Bu zulüm, bu ayrımcılık ve hala bunlarla uğraşmak bizi çok üzüyor sözlerini kullandı. H D P Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu da skandalı meclis gündemine taşıdı. Soru önergesi veren Gergerlioğlu, Vakıflar Bankası'nın K H K ile ihraç edilmiş yurttaşlara yasaklı kişi olduğundan işlem yapmadıkları iddiaları doğru mudur? Vakıflar Bankası çalışanının sistemin izin vermemesine neden olarak devlet dediği iddiası doğruysa bu problem neden kaynaklanmaktadır diye sordu.